Merhaba sevgili terazi burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 1 Kasım'da, yani bugün Akrep Burcu'nda bir yeni ayımız var. Bakalım sizler hangi enerjilerde olacaksınız? Evet, şimdi yükselen burcu terazi olan, güneş burcu terazi olan ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım 2 hafta boyunca hangi enerjilerde olacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Şimdi enerji kartlarımızdan bir tane kart seçtim ve de 3 tane de ay kartımızdan seçeceğim. Evet, evrensel olarak korku, tedirginlik, gelgitler yaşamak, sezgisel hislerin artışı, annelik enerjisi. Bu enerjilerde olacaksınız gibi gözüküyor. Ve hangi ayın enerjisi altındasınız diye baktığımda hedefinize ulaşmaya çok yakınsınız diyor. İşte bu yeni ayın enerjisiyle bir hedefe varmanın kolaylığını yaşayacaksınız gözüküyor. Ve geçmişinizin size engel olmasına izin vermeyin. Burada biraz takıntılı olabilirsiniz ama geçmişe takılı kalmayın diyor. Çok yakınsınız. Bir durum bir yere varmayacak. Bu durum bir yere varmayacak. Şimdi hepsini toparlayacak olursak. Yani burada diyor ki sevgili izleyicilerim, geçmişin sakın size engel olmasına izin vermeyin diyor. Sürekli belki bu yeni ayla ilgili kafanızda takıntılar oluşturabilirsiniz. Geçmiş hakkında yaptığınız olumsuz hatalar, olumsuz düşünceler sizi engelleyecek gibi gözüküyor ama geçmişi düşünmeyin. Hedefinize ulaşmaya çok yakınsınız. Sadece hedef odaklı düşünün demiş. Ve eğer bu geçmişe takılırsanız bu durum bir yere vardırmayacak sizi diyor. Geçmişe takılı kalırsanız hedefinize ulaşamazsınız. Bakın hedefe çok, çok yakınsınız diyor. Sakın geçmişe takılı kalmayın. Şimdi iş, meslek, kariyer kartlarımızda ne diyecek? Hangi enerjilerdesiniz bir bakalım.
Su beşlisi, işlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Bir durumdaki olumlu yönleri görememe, geçmişte yapılan hataların unutulmaması. Burada sanki bir iş yaparken ya da işinizde, mesleğinizde, kariyerinizde geçmişte bir hata yapmışsınız. Bakın burada demişti, geçmişi size engel olmasına izin vermeyin. Burada geçmişte yaptığınız hatalarınız hep göz önüne gelecek. Bu da size hani geçmişte uğradığınız o hayal kırıklıkları, o üzüntüler hep sizi böyle üzerine, sanki üzerinize üzerinize gelecek de işinize engel olacak gibi ama burada diyor ki geçmişi unut. Geçmişte yaşanan hataların unutulmaması diyor. Burada unutun diyor geçmişi ve önünüze bakın tekrardan. Sevgililer, yakın ilişkiler, kararlarını dikkatlice tart, iyi sağlık. Burada artık biraz daha sağlıklı ilişkiler, ortağınız veya yanınızdaki arkadaşlarınızla biraz daha samimileşeceğiniz, biraz daha böyle birbirinizi anlayacağınız bir zaman dilimi gelecek. Burada biraz rahatlayacaksınız. Şu hayal kırıklığınızı atacaksınız gibi gözüküyor. Ve bu unuttuğunuz şeylerden sonra hani belki de bir ortağınız sizi bayağı üzdü. Yeni bir ortakla bayağı birbirinizi seveceksiniz gibi gözüküyor. Gayet uyumlu, ılımlı, anlayışlı bir ortak karşınıza çıkabilir. Ya da böyle takım arkadaşıdır. Belki yanınızda çalıştığınız birisidir. Burada bir rahat nefes alacaksınız gibi gözüküyor. Hava üçlüsü, büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca. Kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Evet bakın çok üzülüyorsunuz bir durumda. Belki de şurada bu durum bir yere varmayacak diye size üzüntü oluşturacak olabilir bu yeni ay. Belki de artık iyileşmek için kendinize zaman ayırmanızın vakti geldiği gözüküyor. Burada belki de biraz biraz o üzüntüleriniz gidecek. Şuradaki sevgi sayesinde neye üzülüyorsanız iş konusunda biraz daha üzüntülerinizin hafifleyeceği gözüküyor. Su ışığı, hayatına yeni biri giriyor. Bir ilişki yeni bir aşamaya taşınıyor. Artan psikik kabiliyetler. Burada yeni bir teklif gelebilir size. Şunu şöyle koyayım. Yeni birisi yeni bir teklifle gelebilir. Burada çok da hoşunuza gidecek bir teklif sanki. Bu da sanki hissediyormuşsunuz gibi gözüküyor burada. Yani biriyle, şu kişiyle o kadar iyi anlaşacağım ki, ya da biri teklifle geliyordu da o gelen teklifte çok memnun olacağınızı biliyorsunuzdur. Burada bir şey biliyorsunuz, bir şeyleri hissediyorsunuz. Hislerinize güvenin diyor.
Eğer bir teklif gelecekse veya biriyle siz teklife gideceksiniz, işte o kişi tam sizin aradığınız uyumlu, ılımlı olacağınız ve anlaşmanızdan memnun kalacağınız birisinin hayatınıza gireceğini gözüküyor. Ya siz hayatınıza girdireceksiniz teklifle ya da biri bir teklifle gelip sizin hayatınıza girecek gibi. Şimdi bir de sağlığa bakmak istiyorum. Evet, sağlığınıza bir şifa geliyor. Eğer hasta olan teraziler varsa şifanızı bulacaksınız sevgili izleyicilerim. Burada bir rahatlama, bir mutlu olma, bir kafanızın karışıklığı varmış gibi gözüküyor. Belki bir şeye takıldınız. Acaba hasta mıyım, değil miyim, neyim var, neyim yok derken evet, iyileşeceksiniz gibi gözüküyor. Daha doğrusu şifanız geliyor. Her ne konuda şifanız varsa. Şimdi burada da evet birçok seçeneğiniz var. Böyle kadın hastalıklarıyla ilgili bir hastalığınız varsa burada bir tedavi sürecine başlayabilirsiniz. Eğer ki gebelikle ilgili bir sorunlarınız varsa gebelik tedavisine başlayabilirsiniz. Annenizin tedavisine başlayabilirsiniz. Hani anneniz rahatsızdır belki. Annenizin tedavisiyle ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Kendiniz gayet iyi olduğunuz gözüküyor ama böyle anneniz veya kadın hastalıklarıyla ilgili sorunlarınız varsa burada bir şifa bulacağınız gözüküyor. Şimdi bir de ilişkiye bakalım. Şu an mevcut bulunduğunuz ilişki için hadi niyetinizi alın. Bakalım güncel enerjileriniz nasılmış? 2 hafta boyunca ilişkilerde bu yeni ayla birlikte neler yaşayacaksınız? İlişkilerinizde bir göz atalım. <laughs> Burada sanki bir başlangıç yapmak istiyorsunuz. Birisiyle haberleşmek istiyorsunuz. Ya sizi çok kıskanan birisiyle haberleşeceksiniz ya da siz çok kıskanıyorsunuz. Artık neler yaptığını göremiyorum. Gidip konuşayım, artık onu hayatımda istiyorum diyebilirsiniz birisinde. Ve onunla biraz kendinizi uyumlamaya çalışacaksınız gibi gözüküyor. Ve tanışacaksınız. Hayatınıza almak için o kişiyle bayağı bir çabalayacaksınız gibi gözüküyor. Hayatıma nasıl alabilirim? Veya da işinizi, mesleğinizi, başka, yani aklınıza gelen her şeyi anlatacaksınız gibi gözüküyor. Sırf o kişiyi hayatınıza almak için. Bakın güzel bir haberleşme, buluşma, bir teklif var. Ya siz teklifle gidiyorsunuz ya size teklifle geliyor. Ama bu kişi eskiden gelen biri. Şimdi bana burçlardan bahset diyorsunuz. Burada toprak ve hava grubu ağırlıklı ve bir de yay burcu gözüküyor. Haberiniz olsun. Toprak grubu boğa, başak ve oğlak. Hava grubu ise ikizler, terazi yani sizin <laughs> burcunuz, bir de kova. Yani böyle birileri varsa birileri size teklifle geliyor gözüküyor bu burçlardan birisi. Ve uzun zamandır zaten hiç hani denemişsiniz ama hiç buluşamamışsınız. Bir iletişime geçmek istemişsiniz, olmamış. Bir buluşmaya karar vermişsiniz, olmamış. Bir türlü bir aksaklıklar oluşmuş hayatınızda. Hani bu yüzden de buluşamamışsınız ama şimdi bir şeyler yoluna gidecek gibi gözüküyor. Evet, bu sefer sağlam, güçlü bir buluşma, güzel bir konuşma, İçinizdeki bütün sırları anlatacaksınız. Hani aklınıza ne geliyorsa, içinizden ne geçiyorsa bütün soruları sorup o ilişkiyi yönetmeye de net kararlısınız siz. Ya da size gelen kişi, yani bu belki karşınız hani sizin düşünceleriniz de belki yansıyordur aklınızdaki kişinin. Burada net bir şekilde ilişkinizi toparlamaya çalışan birisinin varlığı gözüküyor. Çok çok denemiş ama bir türlü hayatına alamamış sizi. Şimdi güçlü bir iletişimle, güçlü bir bağ ile size bu ilişkinin gidişatını değiştirecek gibi gözüküyor ve aşıklar çıktı. <laughs> Şimdi Kasım'da aşk bir başkadır deniliyor ya, sizin de bir aşk hayatınıza geliyor. Güçlü, sağlam bir aşk, bir ilişki hayatınıza gelecek. Ya siz hayatınıza almak için harekete geçiyorsunuz ya da aklınızdaki kişi sizi hayatına almak için harekete geçiyor gibi gözüküyor. Şimdi burada evli olanlarınız varsa, eğer aranızda bir küslük veya da kırgınlık varsa gönlünüzü almaya da geliyor olabilir. Hani aynı evin içindesinizdir. Biraz kalbiniz kırılmıştır, konuşmuyor olabilirsiniz. İşte size küçük minik bir hediye ile yanınıza gelip konuşabilir. Hadi tekrardan şu ilişkimizi bir toparlayalım. Nerede hata yaptıysam özür diliyorum hayatım diyebilir. Ya da ilişkiniz varsa tabii ki, hani aranızda küslük olan, evli değilsinizdir de belki bir ilişkiniz vardır. Flört ediyorsunuzdur, belki sevgilisinizdir. İşte burada gönlünüzü alıp ilişkinizi güçlendirmeye çalışan birisinin varlığı gözüküyor. Bir de destek kartı alacağım.
Finansal ve kariyer. Evet, burada bir aranızdaki o bir türlü birleşememeniz veya buluşamamanızın tek sebebi ya kariyerine odaklıymış ya da para konusunda sorunları varmış. O yüzden gelememiş ama şimdi işte o yüzden ayrılmış, yani yaklaşamamış size. Ama şimdi toparlayıp o yüzden gelecek gibi gözüküyor. İşte bu yüzden diyor ki biraz efor sarf etmem lazım. Elimde bir fırsat vardı, gidemedim. Hep askıda kaldı, havada kaldı. Hep yüzeysel buluşalım buluşalım dedik, olmadı. Ama bu sefer biraz çabalayacağım biliyorum ama diyor. Yani biraz efor sarf edeceğinizi biliyorsunuz. Siz ya da karşınızdaki kişi. Artık her şeyi toparladım. Finansal güvenliğimi de toparladım. Artık gideceğim ve onu hayatıma alacağım dediği bir hikayelerdesiniz gözüküyor. Sevgili teraziler. Şimdi bir de yeni ayda yeni birisi girecek mi diye bakacağım. Hiç kimse hayatınızda yoksa niyetlenin sevgili teraziler, hayatında hiç kimse olmayanlar bu 2 hafta içerisinde birisi girecek mi? Girecekse nasıl biri girecek bir bakalım. Evet, böyle aslında sizin için emek harcamak isteyen birisi geliyor ve sizin hakkınızda çok şey öğrenmek isteyen birisi var sevgili teraziler. Burada sizinle haberleşmek isteyen biri var. Haberleşmek için böyle can atıyor ve size karşı o kadar sadık ki siz ne derseniz yapabilecek kişi. Yani o benim kaderim diyor. O benim nasıl desem sizden gözünü alamayacak birisinin varlığı gözüküyor burada. Sizinle böyle bir yolculuğa çıkmak istiyor. Bir şeylere başlamak istiyor ve bunu hissediyor. O benim hayatımda birlikte yol alacağım kişi ve ben bu ilişkiye sadık kalacağımı biliyorum. Biz uzun vadeli sağlam bir ilişki yaşayacağımızda eminim. Onunla yeni bir sayfa açacağıma eminim diyerek gelen birisi var. Bu ilk önce sizinle haberleşecek ve daha sonra sadece size konsantre olarak hayatınıza girmek isteyen birisinin varlığı gözüküyor. Bir de Dün Başak Burcu'nu okumuştum. Bir tane izleyicim vardı. Terazi burçlarının aklındaki kişi için çok kötü yorumlar <laughs> yapıyorsunuz diye. Ben o kişi için bir tane kart seçmek istiyorum. Sevgili değerli izleyicim, madem aklındaki kişinin burcunu da izliyorsun, hadi bir tane benden jest olsun. Şu havaya kalkmış, şunu almak istiyorum. Evet, bakın siz ne kadar duygusalsınız. Ne kadar romantik, ne kadar sadık. Yani onu saf sevgiyle seviyorsunuz. Aklınızdaki kişi sizin enerjiniz değilmiş. Bakın sizin için çektim bu kartı. Eğer izlerseniz mutlaka altı yorumunuzu bekliyorum. Burada çok çok duygular şelale. Kupa kralı duygulardan bahseder. Terazi burcunun aklındaki kişi siz, yani ismi hatırlayamadım ama <laughs> okuduğum şey biraz kalbimi burktu. Çekme gereği duydum. Şimdi bugün bu burcu da izliyorsunuzdur. O yüzden bakın siz ne kadar duygusal, ne kadar büyük sevgi, büyük bir sevgi. Çünkü kral, bir kral kadar seviyorsunuz. Kralın yeri nasıldır? Kocaman bir krallıktır. İşte o kadar büyük seviyorsunuz. O kişi siz değilsiniz. Hani burada aklınızdaki kişinin yoğunlukları neyse odur. Anlaştık mı? Hani her şeyi üzerinize alınmayın. Çünkü bu kolektif bir açılımdır. Kolektifin enerjileri neyse onu yansıtır. Anlaştık mı? Çok seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi burada sadık birisinin geleceği söylemişti. Burada iki tane de bu karttan kart seçmek istiyorum. Ne için çekeceğim? Şimdi anlatacağım. Evet. Şimdi bu yeni giren hayatınıza sadık bir şekilde girmek isteyen kişinin hangi amaçla gelmek istediği, sadık ama sadık bir şekilde senin kapında köle olmaya geliyorum diyen birisi ve sizsiz kendisini eksik hissedeceği birisi. Yeni bir ilişki giriyor ama sizsiz ben kendimi, yani sensiz ben kendimi yarım hissederim. Mutlaka seninle, hani senin yokluğun beni mahveder, çok üzer ve seni mutlaka hayatımda istiyorum ve sadık kalacağım diyor. Bakın Kılıç Kralı sadıklıktan bahseder. Yani net kararım, seninle sonsuza kadar gitmek istiyorum der. Ve bu kişi de dualarda sürekli sizin için hayatında olmak için dua eden birisi. Bu artık kimin enerjisi ise yeni giren kişi sizi zaten tanıyan birisiymiş ve hayatınızda olmak için sürekli dua eden birisi var gözüküyor. Şimdi hangi gruptan, hangi burçlar desek hep kılıçlar çıkmış. Yani hava grubu. İkizler, terazi ve Kova burcu ağırlıklı, bir de toprak grubu ağırlıklı Boğa, Başak ve Oğlak burcu. Burada da bu yükseleni Güneşi Ay burcu da olabilir. Bu gruplardan, burçlardan da birisi olabilir hayatınızda sevgili teraziler. Şimdi bir de destek kartı almak istiyorum. 3 tane bir şeye daha bakmak istiyorum. Affetmek ve öğrenmek. Burada evet, tanıdığınız biri sizinle yeniden bir araya gelmek istiyor. Beni affet ve her şeyi öğrendim artık. Yeniden hayatında olmak için dualardayım diyor. Ve o tek olabilir. Sadece sizi isteyen birisi. Ve aslında çekim gücümüz de çok fazla diyor aklınızdaki kişi sevgili teraziler. Şimdi bir de Rumi destemizden 3 tane kart seçmek istiyorum. Bu hikaye için bize nasıl bir mesaj verirdi? Değneklerin padişahı amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutla. Evet, hayatınıza kesinlikle bir şeyler girecek hayatınıza. Ya bir iş anlaşması, ya bir ilişki, ya bir proje. İşte bunu başaracaksın diyor. Başardığın zaman kutlamayı unutma. Kendini ödüllendir, kutlayarak sevincini ya etrafındakilerle ya da kendin o sevinci, o kutlamayı hak ettin diyor. Demek ki sevinçli bir haber yaşayacaksınız. Kılıçların iç oğlanı baki mutluluğun için sevin diyor. Bakın bu sevinç de, bu kutlama uzun vadeli ömür boyu belki diyor. Baki mutluluğun diyor. Baki mutluluğuna sevin. Öyle sevindirici bir olay yaşayacaksınız ki bu 2 hafta içerisinde sevinçli haber olduğunda mutlaka kutla diyor. Ve dinarları nasıl hakikat iç varlığımızın altını ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır. İşte net bir şekilde sevgili izleyicilerim hayatınıza bir şey geliyor. Ya bir iş, sevindiğiniz bir iş ama sonsuz böyle uzun vadeli sağlam ve sizi besleyecek, doyuracak ve çok değerli bir iş, kazancınızın da yüksek olacağı bir işe başlayabilirsiniz veya bir iş kurabilirsiniz veya da bir ilişki sağlam, sizin için değerli olan birisini hayatınıza alacağınız ve diyor ki baki mutluluğuna sevin diyor. Sonsuz bir sevinç yaşayacaksınız. Sizin için artık hayat daha da kaliteli olmaya başlayacak, daha da değerli olmaya başlayacak. Hayatınızın anlamının başladığı anlamını hissedeceğiniz bir hikayeyle karşı karşıyasınız. İşte burada o zaman kutla ve sevincini her tarafa yansıt. Sadece kendi içinde yansıtma. Seni mutlu eden arkadaşlarınla veya ailenle mutlaka kutlamayı unutma diyor. Şimdi bir de aklınızdaki kişi için Kart seçmek istiyorum. Hadi niyetlenin bakalım. Aklınızdaki kişiler ya da kişi sizin için ne hissediyor, ne düşünüyor? Bugün kartlar kendisi gelecek galiba. Bu da benim işime gelir. Siz bir yandan seçin, olur mu? Bir tane daha seçeyim. Şunu alacağım. Tamamdır. Evet. Kartlara odaklanın sevgili teraziler. Hangisi sizi çekiyor bir bakalım. Ben sizin kartı seçtiğinizi düşünerek kartları açmaya başlayacağım. Bir numarayı seçen terazi burcu izleyicilerimin aklındaki kişi diyor ki: bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek demiş. 2 numarayı seçen terazi burcu izleyicimin aklındaki kişi aramak istiyorum ama korkularım var demiş. 3 numarayı seçen izleyicimin aklındaki kişi seni seviyorum demiş. Ne güzel kartlar çıktı. Hepsi de sevgiden bahsediyor. Ah, seni çok arzuluyorum diyen 4 numaralı kartımızı seçen izleyicimin aklındaki kişi seni çok arzuluyorum demiş. Çok özleyen, çok arzulayan, hepsi birbirinden güzel çıktı. Demek ki aklınızdaki kişi sizi gerçekten de hepinizin yoğunluk olarak, kolektif olarak bakın hiç kötü bir kart çıkmadı. Hepinizin aklındaki kişi sizi çok seven ve çok arzulayan birisinin varlığı gözüküyor. Evet, bu haftaki yorumum böyleydi. Yani bu yeni ay videom böyleydi. 2 haftalık enerjileriniz bu şekilde. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır. Uyumlandıysanız alta yorumlarınızı bekliyorum. Uyumlanmadıysanız bile bir emoji dahi bırakarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ve şimdiden teşekkür ediyorum beğenileriniz ve yorum yaparak destek olduğunuz için. Evet, çok seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum tabii ki. Sevgiler, saygılar. Terazi burçları.